Arkadaşlar herkese merhaba. on beş Ekim iki bin yirmi üç Pazar günü. Arılığımızda işlerimizi bitirdik. Hem bir gezmeye hem bir genel duruma bakmaya geldik. Ee, geçenki videodan sonra varroa ve besleme üzerine konuşacağımızı söylemiştim. Ee, bugün hem varroa ve besleme üzerine iki ayrı video yapmayı planlıyorum. Ee, önce varroa konusundan bahsedecek olursak, yani e, arıcılık işletmelerinin tüm yılı kapsayan bir varroa mücadele takvimi olması gerektiğinden bahsetmiştik. Zaten başarılı işletmelerin bunu yaptığını, bunu yapabilenlerin de başarılı olduklarını her zaman söylüyoruz. Arkadaşlar gerçekten arıcılığın en büyük problemi varroa. Bu kaçınılmaz. Zaten hani benim meram temiz, benim meramda varroa baskısı yok vesaire gibi şeyleri konuşmayacağız. Varroa ile sürekli mücadele etmenin ve bu mücadeleyi yaparken arı ürünlerinde herhangi bir kalıntı bırakmamanın planlamasını yapmalıyız biz bütün yıl boyunca. Şimdi şu denilebilir, yani varroa mücadelesi, işte ilaçlar vesaire konusu gündeme geldiğinde doğalcı arkadaşlar, yani doğal varroa mücadele yöntemleri arasında doğal mücadeleyi tercih eden arkadaşlar, işte kimyasal kullanmayın, işte balınızda kimyasal kalıntı bulunduruyorsunuz, nane, kekik, ıvır zıvır gibi yöntemleri söyler dururlar. Finalde de bu arkadaşlar sessizce e, arı kaybederler ve sessizce gidip bölgelerinde e, koloni satışlarını araştırmaya başlarlar. Arkadaşlar arıcılıkta başarının yolu varroa, e, ana arı üretimi, besleme ve koloni yönetimini iyi yapmaktan geçiyor. E, aslında hani varroa mücadelesi gerçekten çok kolay e, tolere edilebilir seviyelere getirilen, getirilebilecek bir durum ama işte e, çok fazla bilgi kirliliği var arkadaşlar. E, sosyal medya kaynaklarında, internet kaynaklarında. E, şimdi ben benim yaptığım en doğru tabii ki demiyorum. E, herkesin farklı mücadele yöntemleri olur. Bunların artıları olur, eksileri olur. Bunların üzerine biraz konuşmak istiyorum. Finalde de kendim varroa mücadelemi bu aralığımda nasıl planlıyorum ve nasıl e, tole, tolere edilebilir seviyelerde tutuyorum, bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi e, varroa mücadelesi denildiğinde varroa mücadelesiyle varroa mücadelesinde kullanılabilecek e, yöntemler, ilaçlar bellidir. Benim nezdimde bunlar e, ruhsatlı ilaçlar ve organik asitlerdir. Yani ben bunun ötesinde işte size nane kekik yağından, e, ev yap e, ilaçlardan, şununla şunu karıştırdan bahsetmeyeceğim. Şimdi onlara <laughs> girersek yani çok sıkıntılı konular gerçekten arkadaşlar. Şimdi e, varroa e, mücadelesinde arı açısından baktığımızda iki farklı durum var arkadaşlar. Varroa mücadelesini e, çok kolay yapabildiğimiz bir durum var ve e, bizim işimizi zorlaştırabilecek bir durum var. Yani şöyle açık, açıklayayım. E, Varroa biliyorsunuz, Varroa'nın yaşam döngüsüne baktığımızda e, Kuluçka alanları içerisinde, kapalı pupalar içerisinde e, yaşamını sürdürüyor ve ço- çoğalma faaliyetini burada gerçekleştiriyor. Yani hep duyarız işte bir varroa girer, üç varroa çıkar kuluçka gözünden gibi. Şimdi e, arkadaşlar biz önce e, kuluçka olmayan bir koloni yapısında varroa mücadelesinin nasıl yapılacağından bahsedelim. Yani bu zaten e, çok fazla görülen bir durum değil. Ne zaman görürüz arkadaşlar bir kolonide kuluçka olmadığını? İki farklı durumda görürüz. Birincisi e, oğul dala çıkmıştır. Sadece arılar ve varroa vardır. Bu durumda gerçekten çok kolaydır e, varroa mücadelesi yapmak. E, yeterli petek sayısıyla kovanımıza alırız oğulu. Hemen herhangi bir kuluçka faaliyeti başlamadan o gün e, bütün arı içerideyken tabii, e, bu da akşam saatleri olur. Tek atış bir varroa mücadelesi yöntemi kullanırız. Şimdi e, ilaç ismi vermek istemiyorum ama burada da e, en uygulanabilir iki yöntem e, gündeme geliyor. Birincisi oksalik asit buharlaştırma yöntemi. İkincisi de duman dediğimiz amitrez etken maddesiyle yapılan e, mücadele yöntemi. Bu ikisi de uygulanabilir arkadaşlar o dönemde. E, bu şekilde varroasını sıfırlarız arının, sonra kuluçka başlar vesaire vesaire koloni ilerlemeye devam eder. E, kuluçka olmayan ikinci bir durum ise e, kışın e, yavruların kuluçka kestiği dönem, e, yavru faaliyetinin durduğu, işte ananın yumurta kestiği dönemde e, sadece e, arılar, varroa ve çerçeveler önümüzdedir. Bunda da yine e, iki farklı yöntem kullanabiliriz arkadaşlar. Birincisi e, oksalik asit, buharlaştırma e, ve damlatma. İkincisi de e, yine e, amitraz etken maddeli duman dediğimiz ilaçlar. Şimdi burada şöyle bir zorluk ortaya çıkıyor arkadaşlar. Genelde bilirsiniz bu dönem Aralık ayı, Ocak ayı gibi oluyor. E, Türkiye geneline baktığımızda kuluçkasız dönem. E, mevsim itibariyle de o dönemdeki hava sıcaklıkları on derecenin çoğu bölgede de sıfırın altında oluyor. on derecenin sıfırın altında çalışabilecek e, bu iki etken maddeden sadece bir tanesi var. Oksalik asit. E, bunu da damlatma yöntemiyle de yapabilirsiniz. Buharlaştırma yöntemiyle de yapabilirsiniz. Şimdi e, damlatma yöntemi biliyorsunuz çerçeveler arasında beşer milim e, yüzde üçlük formda damlatılarak yapılıyor. E, buharlaştırma da işte oksalik asit buharlaştırma aparatıyla e, oksalik asiti buharlaştırarak yani süblimleştirilerek yapılıyor. E, arıların üzerinde bir tabaka işte varroa'nın e, kitin tabakasını aşındırma etkisiyle aşağı döküyor. üç beş günde içerisinde varroa ölümleri gerçekleşiyor. Tepsiden bunu gözlemliyoruz arkadaşlar. E, şimdi Kuluçka olmayan arılardaki varroa yönetimimizi bu şekilde yapabiliyoruz. Çok kolay. Tek atış yaparak bütün varroayı indirebiliyoruz. Ee, zor durum ise şu arkadaşlar. Kuluçka var iken yapılabilecek varroa mücadelesi. Şimdi kuluçka var iken yapılan her hangi mücadele yöntemini kullanırsak kullanalım, ister organik asitler, istersek e, ruhsatlı ilaçlar. Bunların hangisini kullanırsak kullanalım, e, koloniye e, etken maddeyi verdiğimizde, ilaçlama yaptığımızda karşımızda şu tablo var. E, arılar, arıların üzerinde varroalar, e, kuluçka devam ettiği için kuluçka alanı ve kuluçkanın içerisinde varroalar ve çerçevelerimiz var. Şimdi çok zorlaşıyor arkadaşlar. E, ne bizim işimizi zorlaştırıyor? En çok e, kuluçka alanı içerisindeki üreme faaliyetinde bulunan varroalar. Çünkü e, kovana bir ilaçlama yaptığımızda e, arıların üzerindeki varroaların yüzde doksanını dökebiliyor çoğu etken madde ama organik asitler de aynı şekilde. E, kuluçka alanına hiçbir etken madde e, tesir etmiyor arkadaşlar. O kuluçka alanı içerisindeki varroalara bir şey yapamıyoruz. E, bu durumda ne yapacağız? Yani e, bir kolonide e, yüz tane varroa olduğunu varsayalım. E, yirmi beş tanesi kuluçkalı e, bir koloni olduğunu varsayarsak yirmi beş tanesi arıların üzerinde, diğer yetmiş beş tanesi de kuluçka alanı üzerinde oluyor. E, bu durumda arkadaşlar e, sistematik bir şekilde, planlı bir şekilde bir ilaçlama periyodu gerekiyor. Çoğu zaten arkadaşımız bunu bilir. E, yani şöyle, e, kapalı kuluçka süresine bakmak gerekiyor arıların. İşte birinci gün atılan yumurta işte sekizinci gün kapanıyor. yirmi birinci gün doğuyor. sekizden yirmi bire kadar kaç gün var? İşte hesapladığımızda on iki on üç gün var. Eğer bu erkek arıysa on beş güne kadar uzuyor. Biz bunda kabaca on altı günlük bir periyodu baz alırsak birinci gün bir ilaçlama yaptık arkadaşlar. Kullandığımız yöntemi sonra konuşuruz. Kullanılabilecek yöntemi. Birinci gün ilaç e, kovanımıza bir ilaçlama yaptık. Şimdi e, arının üzerindeki varroayı döktük ama kuluçka alanından e, her dakika doğumlar oluyor. Şimdi üçüncü gün bir daha ilaçlama yaparsak işte o doğabilecekleri de temizlemiş oluyoruz. Altıncı gün bir daha, işte dokuzuncu gün bir daha gibi bu şekilde sistematik, planlı bir aralıklarla varroa mücadelesini on altı güne yaydığımızda hem arının üzerindeki varroaları hem de kuluçka alanından doğabilecek varroaları dökeceğimiz için genel olarak kovanımızın e, varroa mücadelesini yapmış oluyoruz. E, bu da kuluçkalı e, kolonilerde yapılabilecek. Aslında çoğu kolonilerimiz yılın on ayı e, kuluçka faaliyeti sürdüğü için yapılabilecek yöntem budur. Bir de burada şöyle bir zor durum arkadaşlar ortaya çıkıyor. İşte Bal alacağımız, arı ürünleri üreteceğimiz esnada yapılabilecek varroa mücadele yöntemleri vesaire vesaireler işin içine giriyor. Kar, kalıntı yönetimi işin içine giriyor ve olay tamamen zorlaşıyor arkadaşlar. Ama e, bu zorlaşıyor diye biz varroa mücadelesini bırakacak değiliz. İşte e, bal varken varroa mücadelesi de yapacak değiliz. E, bu durumda ne yapabiliriz? İşte on iki aylık, e, bir yıllık varroa mücadele takvimini şöyle bir detaylıca her arılığın kendi e, üretim modeline göre, koloni yönetimine göre, iş kolaylığına, vaktine, naktine, ekonomik maliyetlere göre bunu planlaması gerekiyor. E, şimdi arkadaşlar ben ne yapıyorum dersem, ben kısaca kendi yaptığımı anlatırsam e, bu da bir örnek model olur en azından benim için, benim bölgem için, benim koloni yönetim sistemime göre. E, buna göre de siz e, kendi mücadele yönteminizi şekillendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, biz bal hasadını milat sayar isek, yani bir Ağustos diyelim, benim bölgemde genel olarak e, hasat tarihi bu oluyor. bir Ağustos itibariyle kovanlarımızdan e, balı hasat ettik. yirmi çerçevelik bu koloni olduğunu varsayalım. E, balı hasat ettik. E, ondan sonra çerçevelerin yalatılması. E, bunun varroa ile ne alakası var derseniz kalıntı yönetimi ile ilgili arkadaşlar. Ona geleceğim. Balı hasat ettikten hemen sonra, çünkü burada vakit kaybetmemek gerekiyor. Hemen sonra çerçevelerin yalatılması gerekiyor. Balı süzülen çerçevelerin. Ve yine hemen iki üç gün içerisinde onların toplanması, arının alt katının da sıkıştırılabilecek kadar sıkıştırılması. Burada da sıkıştırmada neyi baz alırız arkadaşlar? Kuluçkalı çerçeve sayısı artı iki duvar. Yani e, kuluçkalı çerçeveler dört tanedir. Izgaranın altında atıyorum. dört tane kuluçkalı çerçeveniz var. Sağına soluna birer tane duvar koyarsınız. altı çerçeve olur. Ve bunun da bu altı çerçevede arının çok sıkı bir şekilde sarması beklenir. Yani yemlik için arı dolacak şekilde. Eğer sarmıyorsa buradan duvarları da alabilirsiniz arkadaşlar. Yani hem arı saracak hem de kuluçkalı çerçeve sayısı artı iki stok. Bununla birlikte hemen sıkıştırma operasyonunu da gerçekleştiriyoruz. Ve bu çerçevelere işaret koyuyoruz arkadaşlar. O işareti koymamızın sebebi de oradaki kalacak olan çerçevelere varroa mücadele ilaçlarını kullanacağımız için kalıntı olacaktır. Onları işaretleyip bir sonraki yıl kesinlikle bunları hasatta kullanmamaktır arkadaşlar. Şimdi e, bu dönemde kuluçkalı bir dönem olduğu için bal hasatından sonra ben hemen e, on altı günlük bir e, varroa mücadele takvimimi önüme koyuyorum. Atıyorum e, çerçevelerin yalatılması vesaire iş, sıkıştırma işlemleri on Ağustos'a kadar sarktı diyelim. dokuz günlük işte birinde hasat ettik. dokuz gün sarkar mı? Fazlası bile sarkıyor arkadaşlar. Çünkü o dönemde çerçevelerin toplanması falan filan e, çok büyük işçilik oluyor. Neyse işte ayın onu gibi varroa mücadelesine başlasak, onu bizim birinci günümüz, işte on üçü ikinci kez varroa mücadelesi yapacağımız tarih. on altısı, on dokuzu, yirmi ikisi, işte yirmi beşi gibi e, bu on altı güne altı kez arkadaşlar e, varroa mücadele e, ilaçlama takvimine koyuyoruz. E, bu altı gün şey on altı güne sarkan bu altı dozluk ilaçlama e, bütün kuluçka alanındakiler dahil olmak üzere bütün varroa, doğabilecek varroalara, arının üzerindeki varroalara bu etken maddeyi bir şekilde ulaştırmak ve onları da ilaçlamış olup varroa seviyesini minimuma düşürmek üzerine yapılmış bir planlama. Şimdi Eylül başı itibariyle bu mücadelemiz bitiyor bizim. Şimdi bu mücadele bitti. Arımız sıfır mı? Sıfır değil arkadaşlar. Hiçbir şekilde hiçbir etken madde bunu bu kadar başarılı bir şekilde arıyı, arının üzerindeki varroayı sıfırlayamaz. Kaldı ki sıfırlasak bile e, tekrar kovana varroa girişi dışarıdan olacaktır. Bu hangi şekilde olacaktır? E, genelde iki şekilde olur. Birincisi etrafta yalancılamış veyahut çökmüş kolonilere bizim kovanlarımız yağmalayacak. O sağlıklı kovanlar oradan tekrar kovanlarına varroa getirecek. Kuluçka alanlarını alarak tekrar bir e, varroa sayısı artışı gerçekleşecek. İkinci yöntem de işte bizim burada sarmaşık çiçeği açıyor o tarihlerde Eylül ayında. Sarmaşıktan polen ve nektar akımı esnasında yine e, varroa mücadelesi yapılmayan arılıkların arılarıyla ortak mera kullanıldığı için bir varroa bulaşıklığı tekrardan oluşacaktır arkadaşlar. Biz o dönemde ne yapıyoruz? O dönemde de formik asit yine kullanılabilecek e, mücadele yöntemlerindendir. Kuluçka devam ettiği için yine o on altı günlük periyodu baz alarak işte beş altı kezlik veya dört kezlik bir e, dozlama yapılarak e, yeni bir takvim oluşturulur. Bu da bizi Eylül sonuna kadar taşır. Zaten Eylül sonu itibariyle kovanlarımızda e, kuluçka alanları gittikçe küçülür. Hatta yavru kesmeye yavaş yavaş koloniler başlar. E, sağlıklı işçi arılarını doğurmuşlardır. E, burada da gözlemlenir arkadaşlar. Şu an yaptığımız gibi bugün on beş Ekim biz yavaş yavaş gözlemlemeye başladık. Kuluçka alanlarından doğumlar gerçekleşiyor ve yeni yavru atımları gün geçtikçe küçülüyor. E, son günlük yumurtayı gördükten yirmi bir gün sonra, bu da aşağı yukarı Kasım ayı veya Aralık ayında oluyor bizim bölgemizde. O tarihlerde de sıfır kuluçkaya ulaştığında süper bir fırsat veriyor arkadaşlar bize. Bu fırsatı da kesinlikle her arıcının değerlendirmesi, mümkünse iki kez iki farklı etken maddeyle değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü burada işimizi garantiye alırsak baha, gelecek baharımız çok kolay geçecektir. Ne yapılabilir arkadaşlar? Eğer ki hava sıcak, kuluçka kestiği dönemden bahsediyorum. Eğer ki hava sıcaklıkları on beş on sekiz yirmi derecelerde seyreden bir Kasım günü ve arınızda sıfır kuluçka var ise hemen e, ben kendim amitraz etken maddesi içeren e, tütsü tarzı ilaçlarla bütün arılığımı ilaçlıyorum. E, burada bir Belini kırmaya çalışıyorum. Bir altın vuruş yapmaya çalışıyorum. Sonra da yirmi bir Aralık gibi kuluçka kesintisi devam ediyor halen bizde. Hatta yılbaşına kadar. Orada da uygun bir gün oksalik asit buharlaştırma yöntemiyle işimi konti garantiye alıp Varroa, Varroa'yı sıfırladığımı düşünüyorum. Buradaki sıfırlamaktan kelime olarak cımbızlamayalım lütfen. Hani sıfır Varroa hiçbir kovanda olmayacaktır ama mini minimum olacaktır. Yani çok düşük seviyelerde olacaktır. Şimdi e, Ocak ayına kadar e, mücadelemizi bu şekilde gerçekleştirdik. Şimdi e, kovanımızda neler vardı? E, çerçeveler, e, arılar ve şimdi kuluçka alanında başladı. Şimdi Ocak ayından bahsediyorum. Ne yapılabilir? İşte Ocak ayında e, çok fazla çalışacak ilaç da yoktur arkadaşlar ama e, bir test yapılabilir havanın güzel gittiği günlerde. Ben buna çoğu zaman kendim gerek duymuyorum ve oksalik asit buharlaştırmadan o anlattığım Ağustos'un birindeki bal hasatı tarihine kadar e, herhangi bir ilaçlama yapmıyorum. Çünkü bunun sebebi yeni eklediğim peteklere ben yılımı yazarım e, veya bal hasatı yaptığım o temiz çerçeveler varsa onlarda da kalıntılı olanlar, kalıntısız olanlar bellidir. Yukarıya bal hasatı yapacağım e, ballık kısmını alıp almama konusunda manevramı da bu şekilde yaparım. Bu da arkadaşlar kalıntı yönetimidir. Yani biz etken madde, kimyasal maddeler kullanıyoruz ama e, bal hasatı yapacağımız çerçevelerde bunları kesinlikle bulundurmuyoruz. Ha, bunu yapan işletme sayısına bakarsak sahada e, çok fazla işletme yok arkadaşlar maalesef. Bu bence çok önemli. Yani e, kimyasal kalıntısı e, bal gibi şifalı bir ürün üretiyorsunuz ve aynı zamanda içerisine amitraz etken maddesi sıkıyorsunuz. Bu zaman hiçbir esprisi kalmadı arkadaşlar. Bu arılardan e, yani en değerli balı da üretseniz hiçbir anlamı yok benim gözümde. Kimyasal madde kullanacağız. Varroa'yı mümkün olduğunca tolere edilebilir seviyelerde kovanlarımızda tutacağız. Bu da mücadeleyle mümkün. Kimyasal ve organik asit mücadeleleriyle ve kesinlikle arı ürünlerimize, üreteceğimiz arı ürünlerimize zerre dahi bu kimyasal ilacı bulaştırmayacağız. Zor bir şey ama imkansız değil arkadaşlar. Şimdi kovan yapılarında birkaç söylemem gereken bir şey var. Onu da göstereyim kameraya. E, Varroa mücadelesinde gerçekten en ince detayı düşünmek gerekiyor. O ilaçlamanın o arıya ulaştığından emin olmamız gerekiyor. Bunun da e, bir yöntemlerinden biri şu. E, ülkemizde kullanılan plastik tabanların kendine göre her birinin ayrı bir zorluğu var. Ben e, şu e, kovan tabanını kullanıyorum. Gerçekten memnunum ama küçük bir ayrıntısı düşünülmemişti. Normalde bunlar bu şekilde oluyor biliyorsunuz. E, şimdi sonbahar geldi. Kışın arıyı e, daralttık vesaire. Kapatmamız gerekecek ama şimdi şöyle kapattığımızda e, ben de ortada kışlamıyorum. Şu üstten de göstereyim. Şöyle sola yaslı kışlıyorum. E, böyle yaparsam ortaya almam gerekecek. Bu benim için ayrıca bir işçilik oluyor.
Ve ilaçlamada e, amitraz etken maddesinin kullanıldığı tütsü ve oksalik asit buharlaştırma yönteminin kullanıldığı aparatlarda buradan içeri giriş olmuyor. Olsa bile, hadi buraya deldik, benim arım bu tarafta yoğunluk kışlıyor sola yasladığım için. E, ben nasıl buna bir çözüm ürettim arkadaşlar? Ben bu şekil kapatıyorum kovanlarımı ama e, şuraya şöyle bir delik hazırlamıştım ben kovanlarımı çakarken. Kendim e, yaptım kovanlarımı. Ya, katlarıyla e, tabanların birleşimini kendim yaparken şu kısmı arının girebileceği, daraltabileceğim şekilde ben sola, arkadan baktığınızda sola yassı çalıştığım için buradan e, oksalik asit e, buharlaştırma ve e, tütsüyü e, ilaç, e, amitraz etken maddeli ilacı buradan veriyorum ve e, arıya tam olarak e, etken maddeyi gönderebiliyorum arkadaşlar. Birinci detay bu. İkincisi de kalıntı yönetimiyle ilgili konuşmuştuk az önce. Kalıntı yönetiminde de bütün çerçevelerin işaretli olduğundan bahsetmiştim. Şöyle mesela istisnasız hepsi işaretlidir arkadaşlar. Bunu yaparsanız işte kalıntıyı yönetmek kolaylaşıyor. Ee, şöyle aramızda da birazcık körük vuralım, iner. Şöyle gelirsen buradan daha net görürsün. Arkadaşlar yıllarını zaten yazıyordum biliyorsunuz. K işaretini hemen ilaç vurduğum kolonilere sıkıştırma işleminden sonra hepsini K işaretini koyuyorum ki seneye bu çerçeveler kesinlikle yukarı çıkmayacak veya çıksa bile ızgara atarken indirilecek ve bal hasatı yapılmayacak çerçevelerdir. Bu şekilde de kalıntıyı yönetmiş oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Birazcık sıkıntılı bir konu. Ben de anlatırken zorlandım. Çünkü sözel olarak anlatmak zorundayız. Ee, çok uygulanabilir bir şey değil. Çünkü bir yılı kapsayan bir şey olduğu için hepsini ayrı ayrı video çekmek imkansızdı. Soran arkadaşlar vardı. Ben dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ee, birazcık uzun bir video alacak ama e, dinleyecek arkadaşlar olduğundan eminim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. E, bu zamana kadar hiç söylemedim ama <laughs> kanalıma abone olup beğenirseniz, e, takip ederseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim. Besleme konusunda görüşmek üzere.